TVNet ekranlarında Poliklinik programına hoş geldiniz sevgili seyirciler. Poliklinik programının bugünkü konusu pankreas kanseri. Programımıza katılmak ve pankreas kanseri ile ilgili sorularınızı bizimle paylaşmak isterseniz telefon numaramız 0212 480 0667 ve mail adresimiz poliklinik@tvnet.tv.tr. Pankreas kanserini konuşacağız bugün. Çok sevdiğimiz değerli bir konuğumuzu ağırlıyoruz stüdyomuzda. Genel cerrahi uzmanı Profesör Doktor Hasan Taşçı bizlerle birlikte. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
Öncelikle çok yoğun çalıştığınızı biliyorum. Zaman ayırıp geldiğiniz için çok teşekkür ederim.
Estağfurullah, benim için bir zevk, sağ olun.
Teşekkürler hocam. Şimdi son zamanlarda, son belki birkaç yılda pankreas kanserini biraz daha yoğun duymaya başladık.
Evet. Duyulur, duyulur oldu, evet.
Ve diğer kanserlere göre daha böyle kötü duyduk. Yani hep sonucunun ölümcül olduğuna dair şeyler duyuldu. Bunun detaylarını konuşalım.
Doğru, tabii.
Biraz belki organ olarak da çok fazla herhalde tanımıyoruz pankreası. Nedir görev olarak, vücuttaki önemi nedir hocam?
Şimdi tabii yani pankreas bir salgı bezi aslında. İki türlü görevi var. Bir sindirim sistemine yardım eden bir salgı salgılıyor. Buna dış salgısı diyoruz. 1-1,5 litre kadar bir sıvı salgılıyor ve 12 parmak bağırsağına bir kanalla bunu akıtıyor. <clears throat> Bu kanalın aktığı yerin hemen yanı başında da karaciğerden gelen safra yine aynı 12 parmak bağırsağına boşalıyor. O bölge bizim papille dediğimiz bölge, çifte namlusu gibi tarif ediyoruz. Yani yan yana iki kanal 12 parmak bağırsağına hem pankreas sıvısını hem de safrayı boşaltıyor. Bu sindirime yardım ediyor. Özellikle protein sindirimine faydası var. Bu salgı olmayınca tabii bir takım bozukluklar oluyor. Sindirim sistemi bozuklukları. Bir diğer fonksiyonu da endokrin fonksiyonu dediğimiz, yani iç salgı fonksiyonu. Burada da vücudun şeker metabolizmasını ayarlıyor. Yani insülin ve glukagon dediğimiz iki tane hormon salgılıyor ve işte şeker hastası oluyoruz ya da olmuyoruz. Şekerimiz normal seyrediyor. Şekeri ayarlayan bir fonksiyonu var.
Ya bir salgı mekanizması diyebiliriz bir anlamda.
Yani bu bir salgı bezi, sindirim sistemi sıvısı salgılıyor ve de endokrin salgı beziyle de şeker metabolizmasını ayarlıyor diye özetleyebiliriz.
Peki burada ne oluyor da pankreas kanserine yol açıyor ya da değişen şeyler ne bir anlamda?
Şimdi pankreas bezi vücudumuzdaki, karnımızdaki organların en arkasında, bel kemiğinin önünde enlemesine yerleşmiş bir organ. 12 parmak bağırsağı böyle C şeklinde düşünürsek onun içine yerleşmiş pankreas başı ve bel kemiğinin önünden geçen omurgası, yani gövde kısmı ve dalak hilusu, yani dalağın iç yüzüne kadar da uzanan kuyruk kısmından söz ediyoruz.
Sinsi olanı bu pankreas başında olmayan lezyonlar. Çünkü onlar ancak büyüdükleri zaman ve ileri safhaya hastalık geldiği zaman bulgu veriyorlar. Halbuki biraz önce söylediğimiz salgı bezini 12 parmak bağırsağına akıttığı ağız hizasında küçük bir tümör hemen bir sarılıkla ortaya çıkabiliyor. Bir kalınır. Küçük olanları da ultrason fark edebilir. Yani onun için sık aralıklarla ultrasonografi yaptırmak pankreas kanserini teşhis etmek açısından önemli olabilir. Tıpkı hanımlardaki meme kanseri gibi. Yani yıllık mamografi 40 yaşının üstündeki hastalarda, bayanlarda yıllık mamografi, diğer yıl ultrasonografi çekildiğinde meme kanserini yakalamamak mümkün değil.
Şimdi mesela meme kanseri için bir süre var, işte yılda bir kez ya da en azından 2 yılda bir, işte ailenizin öyküsüne göre gibi şekillenen bir durum var.
Evet.
Pankreas kanseri için de böyle bir şey söz konusu mu?
Tabii. Şimdi risk faktörü olmayan hastalar için 2 yılda bir check-up'ların yeterli olduğu söyleniyor. Yani biraz daha biz tedbirli davranırsak bunu yılda bire indirebiliriz. Ama diyabet hastasıysa, bir genetik geçiş söz konusuysa ve de alkolizm durumu varsa mutlaka daha sık aralıklarla 6 ay ya da bazen 3-4 ay gibi aralıklarla pankreasın ultrasonografiyle ya da diğer radyolojik yöntemlerle mutlaka tetkik edilmesi gerekiyor.
Peki genetik geçişi olan, yani birçok kanserde bunu duyuyoruz. Burada da var mı böyle bir durum?
Bir takım, şimdi tabii burada da bir takım kromozom anomalilerinden bahsediliyor ve genetik geçiş tüm kanser türlerinde çok ispatlanmasa da bunda da söz konusudur.
Peki şimdi biraz daha böyle belirtileri net bir şekilde konuşacak olursak.
Evet.
Tuvalet alışkanlığımız değişiyor. Bunun dışında
İshal nöbetleri olabiliyor. Pankreasın çünkü salgı fonksiyonunda bir bozukluk olabiliyor. Pankreas kanalı tıkandığı zaman sırta vuran şiddetli ağrılar olabiliyor. Eğer kanser pankreas başındaysa, o kavşak noktasındaysa önce gözlerde bir sarılık fark ediliyor. Hiçbir şey yokken, yani hiçbir şikayeti yokken, özellikle hastanın safra kesesinde bir taş da yokken, çünkü safra kesesinde taş varsa bir sarılık bir düşen bir taştan olabilir. Ama safra kesesi normal ya da ultrasonda safra kesesi işte şişmiş görünmüş çünkü akamıyor. Bu hastalarda hemen o papilla vateri dediğimiz hem safra kanalının hem de pankreas kanalının olduğu yerde küçük bir tümörü erken yakalama şansımız olabilir.
yani aslında bir takım belirtileri var doktora gelebilmemiz için.
Bunu tabii ki yani belirtiler sindirim sistemi şikayetleri, sırta vuran ağrı ama sırta ağrı vurduğunda artık çok geçmiş, vakit geçmiş diye kabul ediyoruz.
Oluyor.
Şanslı olan pankreas tümörleri pankreas başına yerleşmiş tümörleri erken yakaladığımız için şanslı kabul ediyoruz. Çünkü pankreas kanserinin tek tedavisi var. O da cerrahi olarak o tümörlü bölgenin çıkartılması. Yoksa kemoterapi ya da radyoterapinin çok fazla etkin etkisi olduğundan bahsedemiyoruz.
Peki genelde hastalar size geldiğinde biraz daha geç mi kalınmış olunuyor?
Bizim ülkemiz tüm hastalıklarda geç kalınma açısından bir yani sağlığımızı ihmal ediyoruz.
Biraz ihmal ediyoruz.
Tüm hastalıklardan bahsediyorum. Normal erken dönemde yakalanmış pankreas kanserlerinde, pankreas başı kanseri dediğimiz kanser türünde pankreasın baş kısmını, midenin alt yarısını ve ince bağırsakların bir kısmını komple çıkartıyoruz ve cerrahi sınırlarımız temiz diyorsak ve lenf bezlerine de, hemen komşu lenf bezlerine de sıçrama yoksa hastanın tek kurtulma şansı bu. Eğer lenf bezlerine sıçramışsa veya işte başka uzak organlara en direkt yayıldığı karaciğerde bir sıçrama söz konusuysa hasta ameliyat şansını kaybetmiş olarak kabul ediyoruz.
Şimdi şunu soracağım. Hasta size geldiğinde çok net bunun teşhisi hemen konulabiliyor mu hocam?
Tabii
Pankreas kanserini.
bir kere sarılıkla gelmiş bir hastaysa ilk aklımıza gelen şey bunun pankreas başında o safra yolunu tıkayan bir lezyon var mı yok mu?
Evet.
Bu bir selim kitle de olabilir, yani iyi huylu bir kitle de olabilir, bir kanser de olabilir. Biz bazen ayırıcı teşhisi yapamadığımızda selim bir kitleye de hemen bu ameliyatı yapıyoruz. Çünkü bu ameliyatı yapmakla tabii ki zor bir ameliyat ve mortalite dediğimiz yani ölüm riski olan bir ameliyat yapıyoruz. Ama bunu yapmadığımızda aslında bu bir tıbbi hata sınıfına giriyor. Çünkü orada lezyonu göre göre ameliyatı geciktirmek mümkün olan bir şey değil.
Peki şu nedir? Zaman zaman gene bu pankreas hastalarında işte hasta bekletiliyor, müdahale edilecek ama biraz daha belki kendine dönmesi gibi bir durumu hep duyuyoruz. Bu neye bağlı yapılıyor?
Bu bekleme dönemi ancak bir hazırlık dönemi söz konusu olabilir. Hastanın bazen kan bilirubinleri yüksek olduğunda, karaciğer işte biraz bozulmuş gibi olduğunda, böbrek fonksiyonları çok iyi olmadığında biz bir hazırlık dönemi geçiriyoruz. Çünkü o safhada ameliyat ettiğimizde mortalite yani ölüm oranı yüksek olabiliyor. Bu hazırlık dönemi bekleme olabilir. Bu 2-3 haftayı geçmeyen bir süredir. Hastanın sarılığını düşürmeye çalışıyoruz. Dışarıdan bir ince tüp gibi bir şey koyup karaciğer içinden dışarıya safrayı boşaltıyoruz. Ya da endoskopik yöntemle ağızdan bir endoskopu sokup papilla dediğimiz o safra kanalının alt ucundan safrayı boşaltıyoruz. Yani hastanın bilirubinini normale indirip sarılığını açıp karaciğer fonksiyonlarını düzeltip kendisinin hidrasyon durumu dediğimiz yani vücudunun işte sıvı dengesini ayarlayıp hemen ameliyat yapmamız gerekiyor.
Peki şimdi biraz bu ameliyatı konuşacak olursak, evet o baş bölgesinde olduğu zaman dediniz ki daha biraz daha aslında bu anlamda rahatız.
Evet.
Ama o gövde bölgesinde olursa
Tabii ki. Şimdi tabii ki bu gövde tümörlerini de eğer pankreas bezinin içinde yakaladıysak, yani pankreasın hemen sınırındaki lenf bezlerine bir sıçraması yoksa, arkadaki büyük damarlara bir yapışıklığı yoksa gövde kısmının tümörlerine de ameliyat yapabiliyoruz. Burada ya pankreasın distal dediğimiz kuyruk kısmını pankreas başına kadar çıkartıyoruz ya da pankreası bazen tamamını çıkartmamız söz konusu olabilir. Eğer pankreası tamamen çıkartırsak hasta diyabet oluyor. Ama bunu kabul ediyoruz çünkü ameliyat yapmazsak yani hastanın hiçbir şansı yok.
öbür türlü hiç şans yok.
Öbür tarafı ölüm.
Mutlaka bu ameliyatı yapmamız gerekiyor. Bunu vurgulamak gerekiyor ki pankreas tümörlerinin tek tedavi şansı cerrahidir ve de mutlaka yapılması gerekiyor.
Kimi zaman duyduğumuz şeylerden bir tanesi de işte öncesinde radyoterapi ya da kemoterapi yapılması. Yani genel kanserler için.
Evet, evet.
Burada böyle bir şey söz konusu mu yoksa burada her geçen zaman aslında bizim için daha mı tehlikeli?
Şimdi tabii ki bazı tip kanserler için işte diyelim rektum kanseri, yani kalın bağırsağın son kısmının kanserleri için bu olabilir, ileri meme kanserleri için olabilir, başka tip kanserler için de olabilir ama pankreas kanseri genellikle radyo rezistans diyoruz. Yani radyoterapiye çok hassas bir kanser türü değil. Kemoterapiye ancak %10 kadar bir cevabı söz konusu. Dolayısıyla ameliyat döneminde yakaladığımızda mutlaka ilk seçenek ameliyat olmalıdır.
Ameliyat oluyor.
Yani bütün dünyada modern ülkelerde böyle yapılıyor.
Peki şimdi biraz ameliyatın detaylarını konuşalım mı? Şimdi her ameliyat riskli ama bu ameliyat diğerlerine göre gene aynı riski mi taşıyor yoksa belki biraz daha mı riskli?
Evet. Şimdi tabii ki bu ameliyat cerrahinin en büyük ameliyatlarından birisi. Büyüklüğü bir kere yani büyük damarların önünde çalışıyoruz. Bütün sindirim sisteminin kanını
Peki nereden girildiğini de soralım hemen. Yani sırt bölgesinden mi giriliyor yoksa karından?
yok. Karından, yani normalde işte ya bir oblik ensizyon dediğimiz bir kaburgaların altından, kostaların altından bir yere karna giriyoruz. Ya da işte orta hattan girip yana doğru uzatıyoruz ve işte mide ile bağırsak arasındaki dokuları, oradaki kısmı açıyoruz. Pankreas bezinin üzerine düşüyoruz. 12 parmak bağırsağını iyice yukarıya kaldırıp arkadaki vena cava dediğimiz büyük damara kadar orayı serbestleştiriyoruz. Yani tümörü böyle elimize almamız gerekiyor ve bu tümörün tüm sindirim sistemini, yani bağırsakların kanının, toplar damar kanını toplayan o toplar damardan ayırabilmemiz gerekiyor onu. Çünkü bazen orayı da tutmuş olabiliyor tümör ve o toplar damarı da kesip içine oraya bir sentetik greft yahut da kendi damarını ucuca birleştirme şeklinde ameliyatlar da yapabiliriz. Büyüklüğü çok kritik bir bölgede olması.
Yani girişi bile zor, anlatırken bile zor aslında.
Yani kavşak, tabii yani bir kavşak noktasında işte süresi uzun bir ameliyat. Ameliyat sonu komplikasyon dediğimiz işte pankreasla bağırsak arasında yaptığımız anastomoz, yani birleştirmenin oradan bir kaçak olması, pankreas sıvısının karına boşalması, safra yoluyla bir bağırsak anastomozu yapıyoruz, orada bir kaçak olması, mideyle bağırsak arasında tekrar yeni bir yol yapıyoruz, orada bir kaçak olması, hepsi bunların risk faktörleri oluyor ama pankreas kaçağı en büyük korktuğumuz şey. Hastaları bazen bu kaçaklar yüzünden, yani o anastomozlarımızın tutmaması yüzünden kaybedebiliyoruz. Onun için yani bütün tedbirlerimizi almamıza rağmen bu komplikasyonları olan, mortalitesi olan bir ameliyat yapıyoruz.
Bu ameliyat sonrası olan tabii.
Yani en gelişmiş merkezlerde bile bu mortalite işte %5'in altında olması gerekir şeklinde bir kural var.
Peki burada şimdi tabii biz o gövde bölgesindeki olan pankreas kanserinden bahsediyoruz.
Peki herhangi bir şekilde bir yayılma söz konusu olduysa gene hiç herhangi bir şekilde müdahale şansımız var mı? Yoksa bu tür hastalarda artık çok fazla girmemeye mi çalışıyoruz bu duruma?
Şimdi en hassas durum bu. Yani hastanın pankreas korpus dediğimiz gövde kısmında bir kanser var. İşte bulgular onun arkadaki büyük damarları ve lenf sistemine invaze olduğunu, yapıştığını gösteriyor. Hatta bazen işte karaciğerde uzak metastazları olduğunu gösteriyor. Bunlara da palyasyon tedavi dediğimiz işte ağrılarını yok edecek bir takım girişimlerde bulunuyoruz. İşte kemoterapi yapıyoruz ama çok etkin olduğunu söylememiz mümkün değil. Bazı tiplerinde etkin olabilir. Bunları yapıyoruz.
Yani orada aslında hastanın oradaki durumuna göre bir karar veriliyor.
Yani bu durumdaki hastanın zaten işte ömrünü aylarla söylüyoruz.
Yapalım ya da...
Bazen haftalarla söyleyebiliyoruz. İşte mutlaka hastanın ömrünü uzatmanın dışında bir de bu süreci konforlu yaşamasını sağlamaya çalışıyoruz.
Peki mesela bu süreç gerçekleşene kadar...
Şanslı bir kanser çeşidi. İşte tiroid kanseri çok daha şanslı bir kanser çeşidi. Ama bunun yanında işte bir yemek borusu kanseri, bir karaciğer kanseri, bir pankreas kanseri daha şanssız gruba giriyor. Pankreas bunların içinde en şanssızlardan birisi.
Peki burada pankreasın tamamen alınması gibi bir durum söz konusu mu?
Tabii ki. Pankreası eğer diyabetik bir hastada pankreası aldıysak zaten hasta diyabetik, diyabet ilaçlarını kullanacak. Ama diyabetik olmayan bir hastada da pankreası almak zorunda kalabiliriz hastanın ömrünü uzatabilmek için. O zaman da biz diyabetli bir hastayla karşı karşıya kalıyoruz ve diyabetini, işte şekerini ayarlamaya çalışıyoruz.
Peki bunun dışında orada pankreasın olmaması başka bir şeyde neden oluyor mu? Ya da özellikle mesela ameliyat sonrasında dikkat edilmesi gereken ya da uyulması yapılması gereken şeyler oluyor mu?
Tabii sindirim sisteminde bir takım bozukluklar oluyor. Yani sindirim işlevinde bir bozukluk oluyor. Çünkü pankreasın salgıladığı 1,5 litreye kadar yetişkin insanda bir sıvı protein sindiriminde yardımcı oluyor ve bu sıvıyı biz ortadan kaldırıyoruz. Normal fizyolojik sindirim sistemi geçişini değiştiriyoruz. Çünkü normalde mideden gıdalar geliyor. Belli bir kıvama geldikten sonra 12 parmak bağırsağına salınıyor. Mideden 12 parmak bağırsağına salınırken işte onun derişikliği veya seyreltikliği dediğimiz, yani koyuysa sıvı salgılıp onu sıvılandırıyor. İşte çok tatlıysa, acıysa onu normale vücut normaline getirtmeye çalışıyor ve belli aralıklarla 12 parmak bağırsağına gıdaları salıyoruz. Ondan sonra safra devreye giriyor ve pankreas sıvısı devreye girip sindirim fonksiyonu başlayıp işte devam ediyor. Pankreas alındığında bu sıvı ortada yok tamamını alırsak, ama baş kısmını alıp da pankreasın kuyruk kısmı, gövde kısmı kalırsa bu sıvının en azından %70-80 kadarı yine sindirime yardımcı oluyor.
Peki şimdi biz hep tabii gövde kısmı için konuştuk.
Evet.
Bu baş kısmını için biraz konuşacak olursak yine diğeri kadar gövdedeki olan kanserler kadar tehlikeli mi yoksa orada şansımız çok daha yüksek mi?
Pankreas başı kanserinde şansımız yüksek. Papilla vateri dediğimiz o iki hem safra yolunun hem pankreas kanalının birleştiği yerde çok küçük bir tümör yakalarsak çok daha fazla şansımız yüksek. Buradaki kanser çeşitleri hepsi de pankreastan çıkmıyor. Bu papilla vateri dediğimiz bölgede safra kanalının alt ucundan bir tümör çıkabilir. Papilla vateri tümörü. Bu en yüzümüzü güldüren kanser çeşitleri. Papilla vateri tümörleri. İşte bunlar villoza dönem dediğimiz üzüm salkımı şeklinde bir kitle olur ve onu çıkarttığımızda yani hasta tam şifaya kavuşabilir. 12 parmak bağırsağının o bölgedeki bir tümörü aynı tabloyu yapabilir. Bir de pankreas başında, yani pankreas dokusundan bu tümör çıkabilir. Onun için bunların hepsine birden zaten periampuller tümör diyoruz. Yani oradaki çifte namlusu gibi iki kanalın ağzının civarında olan kanser çeşitleri hep aynı bulguyu veriyor ama hepsinin sürvi dediğimiz, yani ömür beklentileri aynı değil.
Ayrı.
Aynı değil.
Peki şimdi biz hep şunu düşünürüz. Herhangi bir organımızda bir kanser türü varsa bir kısmı alındıysa geriye kalan kısımda da tekrar oluşma, <coughs> görülme riski var mıdır?
Evet.
Daha yüksek midir diğer insanlara göre? Mesela bu baş bölümünde böyle bir şey olduğunda geriye kalan bölümde tekrar bir şey oluşması muhtemel midir?
Şimdi tabii bu yani hastayı tedavi edecek doktorun da aklına gelen, ilk aklına gelen soru yani oradaki bizim çıkarttığımız lezyonun dışında başka bir yerde bir lezyon var mı diye. Şimdi görüntüleme yöntemleri, yani radyolojik yöntemlerle biz pankreasın geri kalan kısmını çok iyi tarayabiliyoruz. Bizim radyolog arkadaşlarımız bize çok iyi bu organın haritasını gösterebiliyor. Hatta hangi damara ne kadar yakın, damarı tutmuş mu tutmamış mı, yani kaç milimetre, o damarın duvarını içine almış mı şeklinde bize bilgiler veriyorlar ve biz bu sorduğunuz soruyu çok önceden düşünüp mutlaka ona göre bir tedbir alıyoruz. Pankreas başında bir kanseri ameliyat ettik. Geride ikinci bir odak var mı yok mu diye önceden yani mutlaka bunu değerlendiriyoruz.
Peki risk olarak o hastada, yani o an için bir şey görülmüyor ama diğer hastalara göre daha riskli midir?
Daha sonra tabii ki daha sonra o pankreasın diğer, yani zaten o tedavi süresince geri kalan pankreas ilk hedef olarak mutlaka tetkik ediliyor. Yani meme kanseri gibi bir meme kanseri bir tarafında meme kanseri olan bir hastanın eğer koruyucu cerrahi yaptıysak geri kalan meme dokusunu devamlı tetkik ediyoruz. Hatta diğer memesi de sabıkalı diyoruz biz, yani o diğer memesini de daha sık aralıklarla, normal hastalardan daha sık aralıklarla mutlaka takip ediyoruz.
Peki cinsiyet olarak işte bayanların mı erkeklerin mi daha çok seviyor? Böyle bir ayrım var mı?
Şimdi oran çok farklı değil. %60-40 gibi erkeklerin aleyhine bir tablo söz konusu. Bunu da işte sigara içmeye ve alkole bağlayan araştırmacılar var.
O zaman sigara ve alkol içmediğimizde aslında şanslı gruba girmiş oluyoruz.
Yani işte Etiyolojik faktör dediğimiz, yani kimler bu hastalığa daha yatkın dendiğinde alkolizmden, sigara ve tütün ürünlerinden ve de işte diyabetten bahsediyoruz.
Şimdi birçok hastalık için artık şu da söyleniyor. İşte belli şeylere göre yaşayan ya da belli şeyleri yiyen içen kişilerin ya da işte belki ırkı, cinsiyeti anlamında hani bu tür hastalıklara daha az maruz kaldı. Pankreas kanseri için de böyle bir şey var mı? Mesela işte doğum yapan kadınlar bir takım hastalıklara olmuyor gibi böyle şeyler var.
Evet, meme kanseri olmuyor. <laughs> Evet.
Pankreas kanseri için de böyle bir durum var mı yoksa yok mu?
Şimdi bir kere genetik geçiş söz konusu. Şişmanlık suçlanıyor, aşırı kahve suçlanıyor. İşte diyabet zaten risk faktörlerindendi. İşte alkol ve sigara suçlanıyor. Yani bunlardan uzak kalanlar sanki bu hastalığa daha az yakalanacaklar diye bir kanıya varabiliriz.
Peki bu içtiğimiz bir takım bitkiler, çaylar, onlar bunlar var. Bu tür şeylere karşı hep böyle bir koruyucu olduğu söylenir. Böyle bir şey var mı yoksa
Bu tabii genel bir şey olarak şöyle söyleyebiliriz. Yani endüstriyel ürünler yahut da müdahale edilmiş ürünlerden uzak durmamız gerekiyor. Yani bu genel sağlık politikası açısından prensip işte bizim atalarımız kaç milyon yıl önce nasıl besleniyorlarsa ona yakın beslenmenin bizim için daha genetik yapımıza uygun olduğu kanaati var metabolizma uzmanlarında. Bu da şu demek: biz ne yemişiz? Et yemişiz, işte ot yemişiz en basit olarak. Oysa şimdi yediğimiz ürünler içinde bu karbonhidratlı ürünlerin hiçbiri bizim genetik yapımıza uygun değil.
değil?
Yani onlar bizim vücut direncimizi bozuyorlar. Yani bir iritasyona, bir rahatsızlığa yol açıyorlar. Zaten kanser vücut direncinin zayıflamasıyla ortaya çıkan bir hastalık. Genel kanser tiplerinden konuşursak, çünkü niye? Aynı tip kanser bir kişide işte diyelim ki 2 yılda hastayı öldürüyorsa bir başka kişide belki 5 yıl 10 yıl uzayabiliyor hayatı. Burada kanserin tipinden ziyade vücudun ona karşı mukavemeti de söz konusu.
Peki buradan devam edelim.
Tabii ki, tabii ki.
Hattımızda bir izleyicimiz var. İyi günler.
Alo.
İyi günler.
İyi günler.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurun, dinliyoruz sizi.
Ben Doktor Bey'den bir bilgi almak istiyorum.
Tabii.
Benim eşim ay başında ameliyat oldu. Hastanede bir hafta yattık. Daralma var dediler.
Ne ameliyatı efendim?
Bağırsak.
Bağırsak.
Daralma var dediler.
Evet.
Evet. Hastaneden çıktık. 3-4 gün sonra eve geldik. Gayet iyiydi. Bir anda böyle kendini kaybetti. Biz tekrar komada götürdük hastaneye.
Evet.
İltihap kana karışmış. Yani zor kurtardık diyebilirim.
Evet.
Bundan sonra bir şey takılmış.
Torba takılmış. Bu torba kaç gün kalacak? Yani ne kadar kalır acaba öyle üstünde? Ben onu merak ettim.
Yani o torbaya büyük abdesti mi geliyor?
Evet efendim.
Evet.
Evet.
Çok geçmiş olsun. Yani
Çok teşekkür
Geçmiş olsun.
pankreas kanserini konuşuyoruz ama çok kısaca da
ederim.
Tabii ki.
gene bir bilgi verelim.
Tabii ki.
Çok geçmiş
Çok
Tabii ki.
olsun.
teşekkür ederim.
Geçmiş
Sağ olun.
İyi günler.
İyi günler.
olsun. Bu tabii cerrahinin, yani bizim ameliyat yaptığımız hastaların hepsinin başına gelebilecek bir şey. Çünkü biz bu pankreas kanseri ameliyatını yaparken de yine bağırsakla mide arasında, bağırsakla pankreas arasında, bağırsakla safra yolu arasında bir anastomoz dediğimiz birleştirme işlemi yapıyoruz. Ve hepsini aynı yapıyoruz. Ama bunlardan bir kısmı tutmayabiliyor. Yani açılabiliyor ve biz ona kaçak yaptı diyebiliyoruz. Sanırım hastamızda da bir bağırsakla bağırsak arasında bir anastomoz yapılmış. Yani birleştirme yapılmış ve bu bir yerden açılmış. Yani o bir kaçak yapmış oluyor ve o zaman da tabii karnın içine peritonit dediğimiz bir büyük abdestin kaçmasından peritonit tablosu ortaya çıkıyor. İşte safra kaçınca safra peritoniti, işte büyük abdest kaçınca, yani mutlaka bir karın zarı iltihabı söz konusu oluyor ve hastamıza uygun olan tedavi yapılmış. Buna komplikasyon diyoruz. Komplikasyon şu demek: bütün tedbirleri aldığımız halde olabilen şeyler. Yani doktor, ameliyatı yapan kişi o tedbirleri alıyor ama işte 100, tabii ki yani bunların belli ortalamaları var.
Her zaman da böyle bir risk var.
Yani 100 hastanın işte 3'ünde şu olabilir, 100 hastanın 5'inde şu olabilir şeklinde komplikasyonlar var. Hastamızın başına da böyle bir olay gelmiş ve daha sonra bağırsağını dışarıya ağızlaştırmışlar. Artık o karın içine o pislik bulaşmasın diye. Hasta iyileştikten sonra 6-8 hafta içinde tekrar o bağırsak eski yerine bağlanabilir.
Peki hocam, aklımızda bir izleyicimiz daha var. İyi günler Niyazi Bey.
İyi günler efendim.
Hoş geldiniz.
Tokat'tan arıyorum. Hoş bulduk.
Buyurun.
Ben 15 gün önce pankreas iltihabı tedavisi gördüm. Çok şiddetli
Ne efendim?
Niyazi Bey, hiç duyamadık dediğinizi bir daha alabilir miyiz?
bir pankreas iltihabı tedavisi gördüm.
Evet.
Evet.
Çok şiddetli bir ağrıyla başladı. 13 gün falan yataklı tedavi gördüm. Ondan sonra düzeldim ve hiçbir ilaç kullanmadım. Bana doktor beylerin tavsiyesi biraz moralin falan düzeldikten sonra, kilo aldıktan sonra biraz gel safra keseni alalım dediler.
Evet.
Ne gibi komplikasyonlar var onu öğrenmek istiyorum.
Peki.
Peki, çok geçmiş olsun Niyazi Bey.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Şimdi yok çok konumuzun içinde, çünkü şöyle içinde pankreatit ya pankreas enzimlerinin kendi kendilerini sindirmesinden oluşuyor.
Gene biraz daha konumuzun dışında ama yine tamam. Tamam.
Yani bir mikrobik iltihabi bir şey değil. Ya da bizim ülkemizde çok olan safra taşlarının, küçük safra taşlarının safra kanalına düşüp Pankreas kanalını tıkamasından orada bir tıkanıklık yapıyor. Pankreas sıvısı bağırsağa akamadığı için pankreatit tablosu oluyor. İşte biz buna safra taşı pankreatiti diyoruz zaten. Yabancı ülkelerde alkolik pankreatit çok, bizde de safra taşı pankreatiti oluyor.
Oraya gelmesinden kaynaklanıyor taşın.
Şimdi tabii yani bir muhtemelen bir taş düşürdü, ondan dolayı bir pankreatit oldu. Pankreatit çok ciddi bir tablo. Yani pankreas bezinin işte iltihap diyoruz ama aslında o gerçek iltihap değil. Yani bir mikrop söz konusu değil. Çok ciddi bir tablo. Niye ciddi bir tablo? En iyi merkezlerde bile mortalitesi, yani ölüm oranı olan bir hastalık söz konusu. Hastamız ondan kurtulmuş, iyi bakılmış ve şimdi mutlaka safra kesesinin, bazen hastaneden çıkmadan biz o safra kesesini alırız. Çünkü tabii ki o safra kesesini alıyoruz ki tekrar bir küçük taş düşüp tekrar pankreası tekrarlamasın diye.
Alınıyor ki tekrar pankreası burada aslında sıkıntı yaratmasın. Peki en son dediniz ki genel olarak bütün kanser türleri için konuşacak olursak bir anlamda aslında bağışıklık
Bağışıklık sisteminin dirençli olması, yani uygun olması gerekiyor.
sisteminin.
Çünkü bilimsel olarak araştırılmış. Normal yaşayan insanlarda atipik hücreler var. Yani otopsilerde ölen insanların tiroidlerini alıp inceliyor patologlar. Bakıyorlar ki bunlarda belli bir oranda kanser bulunuyor. Halbuki yaşayan toplumda o kadar pankreas kanseri yok. Bunu şöyle yorumluyoruz. Bizim vücudumuzda zaten atipik hücreler dolaşıyor. Ama bizim vücut müdafaamız bunları yok ediyor. Yani onların orada hayat bulmalarını engelliyor. Eğer vücut direncimiz düştüğün anda o zaman işte bu kanser ortaya çıkıyor.
Peki nasıl bunu düşürmeyeceğiz?
Bunun örneği şöyle, yani uçuk virüsü de hepimizde var. Ama birazcık üşütünce işte ne bileyim hatta korktum uçukladım mı derler. İşte doğru bu, çünkü niye? Korkunca bir vücut sisteminde bir bozukluk oluyor. Bu vücut direncin azalıyor. Onun için vücut direncimizi uygun tutmak gerekiyor.
Peki bunu engelleyebilmek mümkün mü yoksa çok da bunu başarmak,
Yo, tabii ki yani bir kere stres baş faktör. Yani stres kanser yapıyor diye bir şey söylenir ve bu doğru, yani gerçekten stres vücut direncini kırdığı için kanserlerin ortaya çıkmasını çoğaltıyor. Beslenme şeklimiz çok önemli ve de fizyolojik şartlarda yaşamamız çok önemli. O fizyolojik şartlar ne? İşte uykuyu normal alacaksın, iyi besleneceksin ve de işte gıdalarında da beklemiş konserve türü gıdalar, işte hazır gıdalar yahut da bir takım kimyasal maddeler katılmış gıdaları almamak gerekiyor.
bunları yaparsak bir anlamda aslında bağışıklık sistemimizi kuvvetlendirmiş olacağız.
Evet, tabii ki. Ya bu genel sağlık açısından bir korunma.
Peki hocam, programımızın sonuna geliyoruz. Son olarak pankreas kanseri ile ilgili izleyicilerimize neler söylersiniz? Ve özellikle bu hani biraz daha erken gitmek anlamında belki doktorlara
Tabii ki. Şimdi etiyolojik faktörlerden ne saydık? İşte pankreatitlerden olabilir dedik. Safra taşı pankreatitleri bizde çok. Safra kesesinde taş olan insanlar bana bir şikayet vermiyor deyip ameliyatını geciktiriyorlar. Biraz önce örnek hastamızda olduğu gibi bir pankreatit atağı geçirirlerse çok ciddi bir tabloyla karşılaşabilirler. Safra kesesinde taşlar varsa mutlaka çok basit bir ameliyatla bunun önüne geçilebilir. İşte diyabet hastalarının sıkı takip edilmesi gerekiyor. Ve de alkolden uzak durmak gerekiyor.
gerekiyor. Ve gerekir.
Sigarayı da tabii unutmamak gerekiyor.
Bir takım başka rahatsızlıklar, işte az önce sizin söylediğiniz gibi bu taşlar da pankreasa ciddi etkisi olabiliyor. Yani sadece pankreas diye düşünmemek, belki biraz daha geniş kapsamlı düşünmemiz gerekir.
Yani etiyoloji dediğimiz, yani ona sebep olacak şeyleri ortadan, etkenleri ortadan kaldırmamız gerekiyor. Çünkü pankreasta bir olay olduğunda biz artık mortalitesi olan diyoruz. Yani ölüm ihtimali olan bir tablonun içine giriyoruz. O tablodan korunmak gerekiyor.
Peki hocam, konumuz çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Sevgili seyirciler, yarın yeni bir poliklinik programında görüşünceye dek sağlıklı ve güzel günler diliyoruz. Hoşçakalın.